Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli, iki renkli, yapılışı kolay, güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Modelime öncelikle birkaç sıradan oluşan haroşa bir lastik ördüm. Haroşalarımı da ben hem ön yüzden hem de arka yüzden düz olarak ördüm. İlmek sayımız 7 ve 7'nin katlarından oluşmaktadır. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim ve şu anda örgümün ön yüzündeyim. Ana rengimi de beyaz olarak seçtim. Şimdi kenarda ikinci rengim olan gri ipimle devam ediyorum. İlk sırada renk değiştirdiğim için kenar ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir sıra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Düz ve ters örgüden oluşan oldukça kolay bir model. Şimdi ben bütün ilmeklerimi bir sıra şeklinde ön yüzden düz olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gelelim. İlk sırayı tamamladım. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Modelin arka yüzüne geliyorum. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra şimdi ilmekleri 7 7 ayırarak örmeye devam ediyoruz. Öncelikle ilk 7 ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir kenar ilmeği ve 7 ilmek ters. Şimdi burada 7 ilmeği düz örüyorum. Ön yüzden haroşa olması için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördüm. Tekrar 7 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son kalan kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ikinci modelin arka yüzden de tamamlamış olduk. 7 ters 7 düz ördük. Üçüncü sırasına geldiğim zaman kenar ilmeğimi alıyorum ve bütün sırayı düz örgü yaparak tamamlıyorum. Ön yüzden hep düz örgü yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Şimdi burayı ördük. Düz olarak çıkıyor 7 tanesi. Buradaki 7 taneyi düz ördüğümüz zaman da haroşa oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar yine düz örgü yapmaya devam ediyoruz. 7 tanesi düz, 7 tanesi de haroşa olarak devam ediyor. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örgü yapıp tamamlıyorum. Alış şekillerim farklı olabilir. Yönleri farklı olduğu için bu şekilde almak hem zor oluyor hem de modelin şeklini değiştiriyor. O yüzden alış yönüne göre ben düz olarak örüyorum. Siz bildiğiniz gibi ilmeklerinizi düz olarak örerseniz yine aynı şekilde görüntü çıkacaktır. Sıra sonuna kadar bir sıra daha ilmeklerimi düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de ördüm. Zaten bir diş haroşamız olmuş oldu. Tekrar modelin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 7 ters ilmekle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ön yüzden de burası düz olarak görünüyor. Yine burası haroşa olan bölümümüz. Burayı düz olarak örüyoruz. Arka yüzden tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 düz ördükten sonra tekrar burayı 7 terse çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek ters. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arka yüzden de sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle hemen örgümüzün ön yüzüne bakalım. Zaten kendini belli etmeye başladı. 2 diş haroşa yaptık. Ön yüzden dediğim gibi bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Kolay bir model, sadece düz ve ters örgüden oluşuyor. Sadece bunun mantığını şöyle anlatmaya çalışıyorum. Hiç zorlanmadan yapabileceğiniz güzel bir model. Tekrar ilmeklerimi düz örgü yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Ön yüzden de sıramızı tamamladık. Modelin arka yüzüne geldiğimiz zaman kenar ilmeğini alıyorum ve yine 6 ters, pardon 7 ters 7 düz şeklinde devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ters ördükten sonra arada haroşalarımız var. Bunların 7 ilmeğini düz örüyorum. 4, 5, 6, 7. Tekrar buradan 7 ters ilmek örüyoruz. 7 düz, 7 ters şeklinde sıramızı tamamlayalım. Ve buradaki haroşalarımız 2 diş haroşamız oluştu ve 5 diş haroşaya tamamlayana kadar örelim. Ben de örgümü tamamlayayım. Daha sonrasında ikinci modeli nasıl kuruyoruz onu da hep birlikte yapalım. Evet, şimdi birkaç sıra daha ben modelimi örerek büyüttüm. İkinci modele geçmek için buradaki haroşa dişlerini sayarak başlayabilirsiniz. Toplamda 5 sıra olacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi gri ipimi ben burada bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. Modelin ön yüzünden ikinci modelimizi kurmaya başlıyoruz. İkinci modelde de yine aynı şekilde ön yüzden hep düz örgü yapıyoruz. Sadece arka yüzden düz ve ters örgü örüyoruz. Kenar ilmeğimi de renk değiştirdiğim için düz olarak ördüm ve bir sıra boyunca bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci modelin birinci sırasındayım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Ve bütün ilmeklerimi baştan sona kadar bir sıra düz örüyorum. Evet, bu sırayı ilmeklerimizi düz örgü yaparak tamamlayalım.
Evet, sıra sonuna kadar geldik. Bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi arka yüze geçtiğimiz zaman düz ilmeğin üzerine haroşa, haroşanın üzerine de düz örgü yapıyoruz. Tam tersini yapıyoruz burada. Arka yüze geçtiğimiz zaman ilk modelde ters örgüyle başlamıştım. Şimdi düz olarak başlıyorum ki düzün üzerine haroşa olsun. Şimdi başlangıçta 7 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz ördük. Burada haroşamız vardı. Şimdi burayı, haroşayı düz örgüye çeviriyoruz. 7 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haroşanın üzerine de düz örgü gelmiş oldu. Tekrar burada düz örgüm var. Burayı ilk modelde ters örmüştük. Şimdi düz olarak örüyorum. 7 ilmek düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar burada haroşam var. Bunun üzerine de düz örgü yapmam için arka yüzden ters örüyorum. 7 ilmeği ters örüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar burada düz örgüm var. Bunun üzerine de haroşa yapmak istediğim için tekrar 7 ilmeği arka yüzden düz örüyorum. Ön yüze geldiğimiz zaman da bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu sırada da nasıl başladıysak o şekilde arka yüzden devam ediyoruz. Birinci modelin tekrarını yapıyoruz. Dediğim gibi şöyle düz örgünün üzerine haroşa geldi. Haroşanın üzerine de düz örgü geldi. Düz ve ters örgü yaparak ikinci modeli de tamamlayabilirsiniz. Kolay bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. İkinci modelin de başlangıcını gösterdim. Kolay bir model olduğu için çok fazla da ilerletmek istemedim. Mantığı oldukça kolay. Bunu da daha önceden büyük bir parçada hazırladım. Bir yeleğin, bir hırkanın ön parçası olarak. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Kenarlarına haroşa lastik yaparak şöyle göstereyim. Dört tarafında haroşa yaparak bir bebek battaniyesi örebilirsiniz. Düz renkle de çok şık, çok da güzel bir model, sade bir model. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.